Birman kedisi özellikleri ve bakımı. Birman kedisi uzun tüylü kedi ırklarındandır. Mavi renkli, derin ve ifadeli bakan gözleri ile eşsiz güzellikteki bu ırk, tapınak kedisi ve kutsal Burma kedisi olarak da adlandırılmaktadır. Irkın adı Fransızca Burma anlamına gelen Birmani'den gelmektedir. Koyu mavi gözleri, ipeksi tüyleri ve beyaz bir çorap giymiş gibi duran patileri ile oldukça eşsiz bir görünüme sahiptir. Birman kedisinin tarihi ve kökeni tam olarak bilinmemekle birlikte birkaç yüzyıl eskiye dayanan farklı birkaç efsane söz konusudur. Birman kedisinin, bugün Myanmar olarak adlandırılan Burma'nın Budist tapınaklarında yaşayan saf beyaz kedilerden geldiğine inanılmaktadır. Ölen rahiplerin ruhlarını cennete taşıdığına inanılan bu kediler, kutsal kabul edilmiş ve saygı görmüştür. Kutsal Burma kedisi adı da buradan gelmektedir.
1900
19 yılında Laotus'un tapınağında rahipler kendilerine yardım eden Fransızlara bir çift kedi hediye etmiş. Bu kedilerden erkek olan yolda ölmüş ama hamile olan dişi Birman kedisi Avrupa'da bulunan Birman kedilerinin atası olmuştur. 1925'te Fransa'da şampiyonluk kedisi olarak tanınan bu ırk ilk kez 1959'da Amerika Birleşik Devletleri'ne gelmiş ve 1967 yılında Birman cinsi kediler Amerika'da resmen tanınmıştır. Oldukça beğenilen bu sakin ve iyi huylu kedi, CFA'nın kayıtlarına göre Amerika Birleşik Devletleri'nde en popüler uzun tüylü kediler arasında ilk sıralarda yer almaktadır. Birman kedisinin fiziksel özellikleri, orta boyutlarda bir kedi ırkıdır.
Gövdesi uzun,
Kaslı ve güçlü, bacakları ise kısa ve kalındır. Birman kedisinin beyaz patileri oldukça karakteristik özelliklerinden biridir. Ön bacaklarda sadece patiler ile sınırlı eldiven şeklinde olan beyaz renk, arka bacaklarda biraz daha uzun bir çorap giymiş gibi görünür. Geniş yuvarlak bir kafası vardır.
ve Özel bir şekle
Sahip olan burun fazla uzun olmamakla birlikte çıkıntılı ve yuvarlak şekillidir. Yanakları dolgun, çenesi yuvarlak ve güçlüdür.
Bıyık pedleri de oldukça belirgindir.
Kulakları başın tam üzerinde dik ve üçgen şekillidir. Kafanın üzerinde birbirinden ayrık duran kulaklarının uçları yuvarlaktır ve tabana doğru genişler. Kulakların taban genişliği neredeyse yüksekliği kadardır.
Gözleri daima mavi
Renktedir. Tatlı ve yumuşak bir ifadeye sahip olan gözleri yuvarlak şekillidir. Gözlerin kuyruk kısmına doğru hafif çıkıntı ve yukarı doğru bir eğim olsa da ilk bakışta tam bir yuvarlak gibi görünmektedir. Birman kedisi hangi ırklar ile benzerdir? Birman kedisi fiziksel olarak Siyam kedisine çok benzer. Amerika'ya gelen ilk Birman kedisinin bir Siyam kedisi ile çiftleştirilerek geliştirildiği bilinmektedir.
Birbiriyle oldukça
Benzer özellikleri olan bu iki kediyi birbirinden ayırt etmek için patilerine bakmak yeterlidir.
Birman kedilerinin patileri daima beyazdır. Bu fiziksel ayrımın yanı sıra Siyamlara göre daha sessiz ve sakindir.
Bu ırk ile benzer
Özellik gösteren diğer bir kedi cinsi de Ragdoll kedisidir.
Birman.
Bunlar, Ragdoll kedisinin atalarındandır ve geliştirilmesinde kullanılmışlardır.
Beyaz.
Pati eldivenleri ve boyun yaka tüyleri ile Birman kedisine çok benzese de ayrımını yapmak kolaydır. Çünkü Ragdoll çok iridir, Birman ise daha kısa ve tıknaz görünümlüdür.
Bu ırk.
Irkların yanı sıra Bombay ve Burmiya kedilerinin geliştirilmesinde de kullanıldıklarından Burma kedisi bu iki kedi cinsi ile benzer özellikler taşısa da fiziksel olarak belirgin şekilde farklıdırlar. Birman kedisi de birçok kedi gibi böbrek hastalıklarına karşı hassastır. Bu nedenle düzenli olarak su içmesini sağlamalı ve iyi kalitede kedi maması kullanmalısınız. Su içme konusunda nazlanacak olursa kedi su sebili kullanabilirsiniz. Birman kedisi ve boyutları. Ortalama 5-5,5 kilogram olabilen Birman kedisinin dişileri erkeklerine oranla daha küçüktür.
Boyut olarak
Birbirine yakın olsalar da erkekler daha iri kemiklidir ve daha ağırdır.
ilk bakışta
Tıknaz gibi görünse de kaslı ve uzun bir vücuda sahip olan bu kedi cinsi ancak 3 yaşına geldiğinde tam olarak gelişimini tamamlar ve erginliğe ulaşır. Birman kedisinin boyutları görsel olarak yanıltıcıdır.
minyon yapılı.
Tıknaz bir kedi olarak görünseler de oldukça kaslı olan bu kediler göründüklerinden daha ağırdır. Birman kedisinin tüy renkleri ve özellikleri. Tüm yavrular genel olarak beyaz doğar ve zamanla renklenir. İlk renklenmeler 2 hafta içerisinde başlar ve 2 yaşına kadar devam eder. Tüyleri tek katlıdır ve gür, yumuşak, ipeksi ve kıtıklaşmayan tüyleri vardır. Orta uzun olarak kabul edilen tüyleri genel olarak vücudun tamamında aynı uzunluktadır. Ancak boyun bölgesinde, karın altında ve kuyruktaki tüyler daha uzundur.
Özellikle boyun,
Tüyleri kabarık ve uzundur, bu sayede bir yaka gibi görünür. Karın altındaki tüyler de farklı olarak daha uzun ve dalgalıdır. Birman kedisi mavi noktalı, leylak noktalı, çikolata noktalı ve mühür noktalı şeklinde 4 ana renkte görülebilir. Mühür noktalı renginde gövde tüyleri açık krem rengidir, hatta göğüs ve karın altı daha da açık olabilir.
kulak,
Kuyruk, yüz maskesi ve bıyık pedleri fok balığı kahverengisidir. Mavi noktalı Birman kedisinin tüyleri mavimsi beyaz ve açık fil dişi rengidir, göğüs ve karın altı tamamen beyazlaşır. Çikolata noktalı Birman kedisinde tüyler sabit bir şekilde fil dişi rengidir. Bu çeşidinde yüz maskesi, bıyık pedleri ve kuyruk sütlü çikolata tonlarındadır. Leylak noktalının vücut tüyleri inci beyazıdır ve noktaları gri renktedir. Tüm renklerinde daima patiler beyaz renklidir. Burma'da yaşayan ilk Birman kedileri mühür noktalı yani lekeleri fok balığı rengi olan kedilerdi.
Diğer renkler daha sonra Fransız ve İngiliz yetiştiriciler tarafından geliştirilmiştir.
İngiliz
Yetiştiriciler daha sonraki dönemlerde buz rengi, platin, samur ve açık kahve renklerde tekir ve vaşak lekeli olan yeni renkleri de üretmişlerdir. Birman kedisi ve karakteri. Çok uysal olan Birman kedisi, nazik ve sadık bir arkadaştır. Yabancılara karşı ilk anda biraz ürkek davransa da korkmaz ve yeni insanlarla tanışmayı sever. Her zaman nazik ve kibardır. İnsanlar ile bir arada olmayı seven, dışa dönük karakterlidir. Arkadaş canlısı ve meraklı bir karakteri olan bu ırk özellikle sahibi ile birlikte olmayı ve onunla tüm aktivitelere katılmayı sever.
Ev içerisinde
De daima sahibinin yanındadır.
Bulaşık yıkarken,
Çamaşır toplarken veya bilgisayar başındayken dahi yanınızdan ayrılmayacaktır. İlginizi çekebilir, kedi oyuncakları. Birman kedisi oyuncudur ancak bunun için teşvik edilmesi gerekir.
Akıllı ve meraklı
Bu ırk için etkileşimli oyuncaklar tercih edilmelidir. İçerisine ödül konulan toplar, kedi puzzle tarzı bulmaca oyuncakları, kedi oltası ve kedi lazeri gibi oyuncaklar idealdir. Çünkü bu ırk hem ilgilenilmek ister hem de sahibi ile iletişim kurmaktan mutlu olur.
hem ilgi çekmeyi sever,
Hatta sahibiyle konuşmaya bayılır. Ama hiçbir zaman taciz edici bir konuşma değildir ve rahatsız etmez. İsteklerini mırıldanma ve yumuşak bir sesle ile anlatan Birman genel olarak sakin ve sessizdir. Çocuklar, evcil hayvanlar, köpekler ve kediler ile iyi anlaşır. Sabırlı ve hoşgörülü karakteri onu iyi bir aile kedisi yapar.
Özellikle
Çocuklu aileler için ideal kedilerdir. Burma kedisi köpekli evler ve az bakım gerektiğinden yaşlılar için de ideal kediler arasında sayılabilir. Birman kedisi bakımı zor olmayan kedilerdendir. Haftada birkaç kez kedi fırçası ile taramak, interaktif kedi oyuncakları ile oynamasını sağlamak ve diş, tırnak ve kulak bakımı gibi rutin gereklilikleri yerine getirmek yeterlidir. Birman kedisinin bakımı
Bakımı kolay olan kedi
ırklarından biridir. Sakin mizacı ile kolayca idare edilebilen bu kedinin bakımı için çok yorulmazsınız. Her türlü ortama kolayca adapte olabilen bu kedi ev yaşamı için idealdir ve her türlü ortama çok kolay adapte olur. Sık ve ipeksi tüyleri tek tabakalıdır. Fazla tüy dökmeyen bu kedinin yarı uzun sayılan tüyleri fazla kıtıklaşmaz, bu nedenle düzenli olarak taranması yeterlidir. Metal kedi tarağı, ince telli bir kedi fırçası veya bir tarafında kıl uçları olan çift taraflı kedi fırçaları bu iş için idealdir. Düzenli bir bakıma ihtiyaç duymakla birlikte çok sık fırçalamaya ihtiyaç duymaz. Haftada bir iki kez taramak yeterlidir.
Özellikle ilkbaharda yoğun bir şekilde
Tüy döker, bu nedenle bu aylarda biraz daha sık fırçalanmalıdır. Tüm kedilerde olduğu gibi Birman kedisinin de diş temizliği, kulak temizliği ve tırnak bakımı gibi genel bakım ihtiyaçları bulunur. Tırnaklarını kolay törpüleyebileceği bir tırmalama tahtası bulundurmanız da iyi olur. Birman kedisinin beslenmesinde nelere dikkat edilmelidir? Irkın beslenmesi için yaş evrelerine uygun kaliteli bir kuru kedi maması seçmek ve günlük olarak temiz su vermek dışında özel bir beslenme ihtiyacı yoktur.
Bu ırkın
Da hemen hemen her kedi ırkı gibi böbrek yetmezliği yaşama olasılığı yüksek olduğundan yeterli su içtiğinden emin olmalısınız. Su sebili olarak adlandırılan suyu filtreleyen otomatik su kabı kullanmak bu ırk için iyi bir seçim olacaktır.
Bu ırk koku
Koku konusunda çok hassas bir buruna sahiptir. Bu nedenle mama kabının ve su kabının birbirinden uzak olmasına dikkat edilmelidir. Her zaman için lezzetli bir kedi ödül mamasına da hayır demezler. Birman kedisinin genetik hastalıkları var mı? Birman kedisi 15 yıl ve üzeri yaşayabilen sağlıklı kedilerdir. Tüm kedi ırklarında olduğu gibi bu ırkın da genetik olarak yatkınlık gösterdiği bazı hastalıklar olduğu bilinse de sağlıklı kedilerdir.
Bu ırkın
Genetik olduğu düşünülen hastalıkları hipertrofik kardiyomiyopati, HCM ve kronik böbrek yetmezliğidir. Sağlık kontrollerinde bu iki hastalık bakımından takip edilmesi önemlidir. Kalp yetmezliğine neden olan hipertrofik kardiyomiyopati, HCM aynı zamanda tromboemboli nedeniyle felç ve ani ölümlere neden olabileceğinden önemlidir.
Böbrek yetmez.
Yetmezliği ise kan tahlilleriyle kolayca tespit edilebileceği gibi bol su içmesi sağlanarak önlenebilir.
Bu ırkın genetik
Genetik olmayan ancak yatkınlık gösterdiği sağlık sorunu ise periodontal hastalıklar yani diş ve diş eti hastalıklarıdır. Bu nedenle diş temizliğinin bir veteriner hekim tarafından yapılması, dişlerinin düzenli olarak kontrol edilmesi faydalıdır.
Eğer bir kedi
Sahibi olmak istiyorsanız eşsiz görünümü, büyüleyici karakteri ve zekası ile listenizin ilk sıralarına Birman kedisini yerleştirebilirsiniz. Almak için karar vermeden önce Birman kedisi fiyatları konusunda iyi bir araştırma yapmanızı tavsiye ederiz. Bunun yanı sıra alacağınız yavrunun saflığı konusunda tam bir bilgi edinmeniz, anne ve babasını öğrenmeniz iyi olacaktır.